Evet, güneş yavaş yavaş ufuktan doğuyor. Biz de yavaş yavaş geziyoruz. Anızlarda çilkekliğe bakıyoruz.
Düştü. Bir saattir cidden cidden de aldı kaçtı. Getir diyorum getirmiyor şerefsiz.
Ferması falan yok değil mi?
He?
Ferması falan yok.
Yok. Kokuya giriyor.
Kaldırıyor.
He, kaldırıyor.
Av yaptırmaz ki sana. Bunu
Ama en azından yanımda geziyor. Uzakta gezmiyor.
bol nasıl uzakta geliyor. Te anası <laughs> gidiyorum Mustafa'ya. Konuşturma beni. <laughs> Sen de neredesin? Köpek bir de beni geçmiş de iki yüz metre altımda oyalanıyor.
Şurada.
<laughs>
Ya şurada mı kaldırdı? Herhalde şurada kaldırdı. Ya aslında şeyde bak geçen ferma yaptı şeyde çillere.
İşte bunu çilkekliğe sokacaksın halis gibi.
He.
Köpeği itmek için iki sene full çile soktu. Köpek şimdi kınalıya mınalıya geliyor.
He.
Sabah bir hırs yapıyor, uzaklaşıyor. Bir iki saat sonra ayarına dönüyor.
Şu ekinler çil falan da burada.
İşte abi şuradan yan yana zilleyeceğiz. Şöyle bir gidelim. Bu ekinlerde vardır. Bu vadinin kuşu burada yemleniyor. Vallahi vuramadım. Gel oğlum gel. Gel.
Vay anasını ya. Neyse. Yine aldık yani.
He.
Aldık ya. Almasak ne olacak? Değil mi? Uzak kalksaydı.
Tam üstüne döndü Allah'tan. Şu tarafa dönse.
Ya bir şey olmazdı ya. Aha. Dedim ya dayı vurdum diye. Gözden vurulmuş ama. Gözünden vurmuşum ama. Gene de uçuyordu. <sighs> Ama gene de iyi kalktı ha dayı. İyi kalktı ya. Bir, bir gözü gidik ama. <sighs> Evet. Bismillahirrahmanirrahim. He, kanadı gitmiş dayı. Nereye düştü? Evet. Şu mu? Hangi taşın? Şuraya tüyler düşmüş tek tek. He, buldum. Vallahi kanadını koparmışım be dayı. Yapacak bir şey yok. Ne iş Mustafa? Geçtiğin yerden keklik geliyor. Evet, duble. Şimdi nasıl bulacağız?
Evet, birisi burada. Yok, kanat kırığı. Hemen keselim. Evet, güneş yavaş yavaş ufuktan doğuyor. Biz de yavaş yavaş geziyoruz. Anızlarda çilkekliğe bakıyoruz. Halis Özalp yukarıdan köpeğiyle yavaş yavaş ilerliyor. Kazım dayımız var aşağıda. Bakalım kısmet. Biraz dolaşalım. Bakalım çilkeklikler nerelerde. Ayaklarından bağladım, beni bekliyorlar. Ayaklarından bağladım, beni bekliyorlar. Ya Allah, bismillah.
Güzel bir duble. Canımsın. Halis de o taraftan attı. <clears throat> Haydi bakalım, bismillah. Evet, bismillah. Çillerimizi duble yaptık. Öbürü nerede? Afronun ağzındaydı daha yeni. Ee. Öbürünü nereye götürdü ya? Aport. Aport kızım. Aport.
Abi tebrik ederim.
Canımsın. Ben de seni tebrik ediyorum.
Senden gelen bir tane kuşu da ben aldım.
Evet.
Dubleyi yaptın. Şöyle bir hayırlı olsun abi.
Çok şükür.
Kuşun orada benim köpek getirdi.
Allah razı olsun. Evet. Afro aslında ikisini de aport etti. Evet. Şöyle güzelce kuşlarımızı koyalım yani.
Değerli dostlar. Cihan abiden gelen bu da ben al almam nasip oldu. Cümleten rastgele.
Bak bu herkese nasip olmaz. Halis oradan video çekiyor. Ben de buradan onu çekiyorum.
Eyvallah abi.
Evet, ben Kınalı'ya bakacağım artık. Çil işi bitti.
Ah. Kısmet ayağımıza geldi. Uça uça geldi üstümüze doğru. Çok şükür. Yine aldık kekliğimizi. Olmayanlara rastgele. Oo. Nasıl bir düşüştü be.